Şu iki tane aparatın arası elli santim olarak işaretlenip ondan sonra tavanınıza asma işlemine başlayabilirsiniz. Bitmiş şekli görselde görüldüğü gibidir. Tavan aparatını asarken ilk önce altılık bir uçla, e, duvarı, tavanı deliyoruz. Bizim kullanacağımız dübeller, e, on ikilik olduğu için on ikilik matkap ucuyla tavan delme işlemine devam ediyoruz. Matkabı direkt dik şekilde değil de hafif bir eğimle tavana monte ediyoruz. on ikilik dübel için on ikilik matkapla tavanı deldik. Sadece, e, kullandığımız aparatın içeriye daha iyi yerleşebilmesi için birazcık deliği genişleteceğiz. Yani sanki on ikilik değil de on iki buçukluk gibi bir ayarlama yapılacak. Aparatımız şu şekilde. Zaten size tüm parçalar bu şekilde gönderildi. Bunu açtığımız deliğe yerleştirmek için içerisine itip daha sonra çekiçle tavana doğru çakma işlemi yapıyoruz. Ve sonrasında çekiçle iyice döndürerek vidayı
Bir somunu değil, halkayı.
halkaya takarak çekici somuna yerleştirilmemesine dikkat edilmesi lazım. Halkaya yerleştirdiğimiz çekicinin ucuyla vidayı döndürerek duvara iyice sıkıca sabitliyoruz. Halkayı da sıktıktan sonra en son somunu anahtarla birlikte tekrar sıkıştırıyoruz. Burada, e, ustamız asılarak güvenliğini deniyor. Gördüğünüz gibi gayet sağlam.